Oh! Oh! Alkışlar için teşekkürler. Hayır hayır hayır, tamam tamam, ne olur bu kadar bağırmaya gerek yok. Nasılsınız herhalde tüm Türkiye'ye kocaman bir merhaba. Özellikle de şu dakika itibariyle Number One TV izleyicilerinde kocaman bir merhaba. Her gün olduğu gibi bugün de Hobi Jöle kontrol sende. İşte kahramanınız burada. Tanananem. Uçarak geliyorum kameraya doğru vın diye böyle. Efendim güzel bir program olsun istiyoruz, o sebeple hediyeler falan da vereceğiz. Ramazan da geldi. Güzel bir iftar yemeği verelim isterseniz. Darüşşafaka'da Rit Restoran var. Hakikaten kaliteli de bir restoran. Ben gidemedim vallahi, dinleyicilerimi yolluyorum diyerekten. Şimdi bir iftar yemeği verelim. İsteyen sevgilisini alsın, isteyen eşini alsın, isteyen yani arkadaşını alsın falan filan gitsinler. Güzel de bir iftar yemeği olacağını düşündüğüm için şimdiden ben armağanımı yolluyorum. Birazdan yarışmacı arkadaşımız olacak. Basit de bir soru soracağız. Eğer ki doğru cevabı verirse Rit Restoran'da Darüşşafaka'da Hobi Jöle'nin talihlisi olarak güzel bir şekilde hediyeyi kazanmış olacak. Tamam mı? Buraya kadar sorun yok. Peki efendim, bu ünlüler acaba kimler? Hangi ünlülerden bahsediyorum? Boş konuşan ünlülerden ya da söyledikleri laflar resmen gaf olan ünlülerden. Birazdan bir iki örnek vereceğim. Sonra bu örneklerden bir tanesini yarışmacı dinleyicimize sunacağız. Eğer ki başarılı olursa Rit Restoran'dan yemeği kazanacak arkadaşıyla beraber. Hem de iftar yemeği. Var mı böylesi be? Süper. Birazdan görüşmek üzere. Hadi bakalım.